Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Arkadaşlar yine eski ekran kaydedicimi indirdim. Screen Recorder Pro. Onu kullanıyorum yine. Tekrar indirmeyi denedim. Bugün çalışıyor şu an. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle VirtualBox'ta Android T V test edeceğiz. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle sanal makinemizi başlatalım. Ayrıca sanal makinemiz burada. Şimdi sanal makinemizin açılmasını bekleyelim. Buradan anlayabilirsiniz. Burada sanal makine açılıyor kısmı var. Evet arkadaşlar, sanal makinemiz açıldı. Evet arkadaşlar, ben burada en üst seçeneği seçeceğim. Siz diğer seçeneklere bakabilirsiniz denemesine. Ben arkadaşlar en üstteki seçeneğe giriyorum. Girdim bile. Şimdi arkadaşlar Android T V'ye geçiş yapacağız. Evet, ekran büyüdü. Evet, görmüş olduğunuz gibi Google yazısı geldi. Şimdi bekleyeceğiz açılmasını. Evet arkadaşlar, yükleme noktası geldi. Şimdi yükleme noktası bitene kadar bekleyeceğiz. Bekleyelim. Evet arkadaşlar, açıldı. Şimdi ana sayfasının gelmesini bekleyeceğiz. Evet, ana sayfa da gelecek. Şimdi arkadaşlar biraz bekleyelim. Evet arkadaşlar. Bu arkadaşlar uygulamalar var. Favori uygulamalarım. Evet. Arkadaşlar benim Android T V ana sayfam böyle oluyor. Burada arkadaşlar tüm uygulamalara bakabilirsiniz böyle. Benim uygulamalarımda YouTube, Play Store, Play Oyun var. Play Music. Bir de Aptoide T V var. Burada arkadaşlar daha fazla uygulama alabiliyorsunuz Play Store ile seçenekle. Bunda da arkadaşlar daha fazla oyun alabiliyorsunuz. Ben arkadaşlar buradan çıkıyorum. Burada arkadaşlar YouTube öne YouTube önerilenleri var. Burada önerilen videolar var. YouTube tarafından yapılmış.
Burada arkadaşlar aboneliklerinizden gelen e, videolar var. Burada arkadaşlar Google Play'den öne çıkan uygulamalar var. Şu an YouTube Kids mevcutmuş en çok. Arkadaşlar ayrıca ben Arkadaşlar ayrıca ana sayfaya bir şey eklemek istiyorsanız ayarlara gidebilirsiniz. Arkadaşlar ayarlardan şey kısmına, ana ekran kısmına gidebilirsiniz. Burada arkadaşlar şeyler var. Hazırlamalar. Burada arkadaşlar kanalları özelleştir kısmından etkinleştirebiliyorsunuz. YouTube'da üç kanal mevcut şu an. Bir abonelikler, bir trendler, bir de önerilen. Ve sadece önerilenlerin abonelikler aktif benimkinde. Burada arkadaşlar tanıtım kanalları var. Bir tane var. O da öne çıkan uygulamalar. Google Play Store var. Burada arkadaşlar Play Music var. Play Music'ten indirdiğiniz müzikleri bakabiliyorsunuz. Kanallarım boş şu an. Burada sıradakine geç kanalı özelleştirme var. Sıradakine geçebiliyorsunuz. Böyle. Tıklayın. Böyle arkadaşlar. Yani. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle Play Store'a bakacağız. Bakalım çalışıyor mu şu an? Evet, görmüş olduğunuz gibi çalışıyor arkadaşlar. Red Bull T V, The Boards, MotoGP. Burada arkadaşlar kısımlar var. Ben arama kısmına bir gideceğim. Burada arkadaşlar arama yapmak için bir şeyler yazabiliyorsunuz. Burada arkadaşlar ekran klavyesini kullanabilirsiniz. Şimdi ben arkadaşlar Evertech Sandbox yazmayı deneyeceğim. Bakalım çıkacak mı? Ee, bakalım. Arkadaşlar bu arada yazmak için beş tuşunu kullanabilirsiniz numpad'inizde. Şeydeki değil de şeydeki numpad'inizdeki tuşu kullanabilirsiniz. Numpad'inizdeki beşi. Ekran klavyesiyle yazmak için tabii. İyi. İyi, durun.
İyi. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar enter diyeceğim. Bakalım. Alakalı sonuçlar diyor. Arkadaşlar herhalde Evertech Sandbox Android T V'de mevcut değil. Biliyordum zaten Android T V'de mevcut olmayacağını. Ben arkadaşlar uygulamalar kısmına geri döneceğim. Burada arkadaşlar internet şeyi indirebiliyorsunuz. Web, web internet tarayıcısı indirebilirsiniz. Google Play Store'dan. Ben arkadaşlar çıkacağım Google Play Store'dan. Şimdi arkadaşlar YouTube'a bakmayı deneyeceğim. Bakalım YouTube'da neler var şu an. Yani YouTube açılacak mı? Evet, YouTube açılış ekranı geldi. YouTube T V. Şimdi bekleyelim. Evet, açıldı. Evet arkadaşlar, açıldı görmüş olduğunuz gibi. Ben arkadaşlar buradan bir şeye gireceğim. Arama kısmına. Ben arkadaşlar YouTube kanalımı açmayı deneyeceğim. Ben önceden yazdım buraya. Burada yazdım ben önceden. Evet, açıyorum. Evet arkadaşlar, kanalımı açıyorum şimdi. Evet arkadaşlar, kanalımı açtım. Biraz donuyor yalnız. Sıkıntı değil arkadaşlar. Donarsa donsun. Bu kadardan bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, YouTube kanalım açıldı görmüş olduğunuz gibi bir tane bir tane e, video açmayı deneyeceğim mesela. Bakalım bu açılıyor mu? Arkadaşlar sanırım sanırım bir açılmıyor. Bakalım en baştan oynatalım. Bekleyin, baştan gireceğim ben videoya. Arkadaşlar video açılıyor fakat video çalışmıyor. Şey çalışıyor sadece buradaki butonlar. Bakalım yorumlara. Arkadaşlar da arkadaşımın yorumu var. Ben kapatacağım yorumları. Arkadaşlar ben videodan çıkıyorum. Kanalımdan da çıkacağım. Burada arkadaşlar kanalımın videoları var. Bakabilirsiniz. Ben arkadaşlar YouTube'dan çıkıyorum. Evet, YouTube'dan çıktım. Arkadaşlar ben Arkadaşlar bir de Aptoide T V var. Şimdi Aptoide T V'ye bakacağız.
Arkadaşlar Aptoide T V'de Google Play Store, Android T V'deki Google Play Store gibi bir uygulama. Onda da uygulamalar indirebiliyorsunuz böyle. YouTube for Android T V. Arkadaşlar YouTube'a gerek yok. YouTube zaten benim şeyde var. Bu Android T V'de. Netflix var arkadaşlar. İsterseniz böyle Netflix indirebilirsiniz. Burada arkadaşlar Google var. Android T V için Google. Bu da TikTok için. TikTok için Android T V. Yani Android T V için TikTok T V pardon. Netflix var yine. Burada arkadaşlar Aptoide T V var. Aptoide T V zaten yüklü bende. Yani zaten Aptoide T V kullanıyorum şu an. Burada arkadaşlar Android T V ana, ana sayfası var. Bende yüklü. Burada arkadaşlar Popin diye bir internet şeyi var tarayıcısı T V'ler için. Ona da bakabilirsiniz indirip. Burada arkadaşlar SmartTube var. SmartTube diye bir uygulama var. SmartTube'u indirebilirsiniz arkadaşlar. Benim eski Android T V'de vardı SmartTube. Arkadaşlar bu SmartTube beta versiyonu. Şimdi beta yazıyor. Burada arkadaşlar Downloader var. Android erişebilirlik seti. Yani arkadaşlar böyle böyle arkadaşlar uygulamalar indirebilirsiniz yani Aptoide T V'den de. Evet, bakayım. Kaydediyor mu şu an? Evet, kaydediyor. Arkadaşlar Arkadaşlar ayrıca ana, bu Android T V ana sayfasında e, şeylerin bu alanların yerlerini değiştirebiliyorsunuz. Mesela önerilen diyor. Tıklıyorsunuz buna, böyle yerlerini değiştirebiliyorsunuz. OK'ye tıklayınca orada kalıyor böyle. Buna basarak da kaldırabilirsiniz. Böyle. Bakın mesela mesela arkadaşlar ben şimdi bunu kaldırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi kalktı. Tekrar eklemek istiyorsanız ayarlara gidip buradan arkadaşlar ana ekran ayarlarından kanalları özelleştir, YouTube, abonelikler etkinleştirebilirsiniz yani. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ayrıca bir şeyler yazmak ya da konuşmak için e, buna tıklayabilirsiniz. Bu, bu Google Google Asistan'a, asistan logosuna. Yazmak istiyorsanız da bu klavye simgesine dokunabilirsiniz. Klavye simgesine tıklayabilirsiniz daha doğrusu. Bildirimleri, bildirimleri ön izlemek için de arkadaşlar ayarların yanında bir tane e, bir yuvarlak bir şey var. Orada bir yazacak, öyle bildirimler geliyor. Bildirimlere oradan bakabilirsiniz. Şu an bildirim olmadığı için benimkinde. Yani bildirim olmadığı için şu an bende. O yüzden o buton yok şu an bende.
Arkadaşlar bu arada Google Play'de öne, öne çıkan uygulamalardan sadece sağ şeyin o bu seçeneğin yanındaki uygulamaya erişebiliyorsunuz. Daha demiyorsunuz daha fazla. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar Arkadaşlar bu arada uygulamalar kısmında Google Music arkadaşlar açtığınızda şey geliyor karşınıza, böyle müzik alanı geliyor. Bu arkadaşlar Aptoide T V'deki gibi şey geliyor. Buradan arkadaşlar kitaplı, kitaplıklarınıza bakabiliyorsunuz. Anında mixler, sanatçılar, albümler, tüm şarkılar. Burada arkadaşlar e, altta ayarlar var. Hesap, veri bildirim, açık kaynak lisansları hakkında. Arkadaşlar ben çıkıyorum buradan. Burada arkadaşlar Play oyunlar var. Play oyunlara da girebiliyorsunuz. Arkadaşlar Play oyunlara girdiğinizde karşımıza karşınıza arkadaşlar böyle oyunlar çıkacak. Arkadaşlar T V oyunları bulabiliyorsunuz ayrıca. Bu arkadaşlar profilim, bu P C Simulator. Ben arkadaşlar şeyde oynuyordum, neydi? Bunu arkadaşlar benim indirdiğim oyunları gösteriyor. Yani, yani arkadaşlar bu kısımda oyunların kısmında arkadaşlar sizin indirdiğiniz oyunları gösteriyor. Ben P C Simulator'ı kullanıyorum. Arkadaşlar P C Simulator benim en sevdiğim oyun. Siz de indirebilirsiniz ayrıca. Burada arkadaşlar Progress Bar doksan beş var. Nostaljik oyun. Burada arkadaşlar P C Creator var. Simple Sandbox var. Ee, burada arkadaşlar daha sonra Gorebox var. Gorebox'u ben sileceğim. Solar, Solar Smash diye bir oyun var bir de. Daha sonra e, mister Bullet. İşte burada arkadaşlar e, Solar Smash iki D var. Run Sausage Run, yani sosis, koş sosis. Stickman e, Cheese oyunu var bir de. Bu arkadaşlar Offroad Cruiser Simulator. Yani arkadaşlar ben kısacası birçok indirdiğim oyun var bu hesapta. Bu arkadaşlar T V oyunları var. Hiç bulmadım. Burada oyuncular var. Arayabiliyorsunuz. Arkadaşlar ben çıktım. Arkadaşlar aslında Play, Play oyunlara ve Play Store'a bu üstteki en üstteki iki seçeneklerden de girebiliyorsunuz. Buna tıklarsanız buna buradan e, Play Store'a şey Play Games'den daha fazla oyun alabiliyorsunuz. E, ilk seçeneğe de tıklarsanız da daha fazla uygulama alıyorsunuz Play Store'dan.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Eğer bu Android T V ile ilgili daha fazla bilgi istiyorsanız, eğer daha fazla bilgi istiyorsanız arkadaşlar, yani şeyime, kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada üzgünüm. Yorumları kapatacağım çünkü yorumlar yorumlarda arkadaşlar sizin yüzünüzden şey oldu ya, neydi? Şikayetçi oldum arkadaşlar. O yüzden yorumları kapatıyorum bu videodan itibaren. Arkadaşlar siz en azından kanalıma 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 abone olup videoya like atın yeter. Arkadaşlar daha fazla bir şey istiyorsanız, bu arada arkadaşlar şeyin Android T V'nin versiyonunu söylemeyi unuttum. Bu arkadaşlar fa- farklı bir versiyonu. Android sekiz nokta sıfır Oreo biliyorsunuz. Android sekiz nokta sıfır Oreo biliyorsanız arkadaşlar o arkadaşlar hakkında kısmından göstereceğim size. Görmüş olduğunuz gibi sürüm sekiz nokta bir nokta on. Yani arkadaşlar bu önceki Android altı nokta sıfır Marshmallow videosundaki gibi değil, bu farklı. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Ee, şöyle bir şey var. Arkadaşlar ayrıca cihaz adını tuşlarla değiştirebiliyorsunuz. Cihaz adı, cihaz adına giriyorsunuz. Burada arkadaşlar değiştire tıklıyorsunuz. Burada arkadaşlar özel bir ad gire-, gireceksiniz ya da böyle buradan bir ad seçeceksiniz önerilen adlardan. Yatak odasındaki T V, aile odasındaki T V, oturma odasındaki T V, Android T V, VirtualBox. Böyle adlar var arkadaşlar. Ben çıkıyorum. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Şimdilik görüşmek üzere. Bye bye.